Merhabalar arkadaşlar, Nevin'in ve Nurşen'in mutfağına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle değişik bir muhallebi tarzı bir tatlı yapmak istiyorum. Bunun için öncelikle bana 1 litre sütümü aldım, tencereme, kabıma aldım. 1 su bardağı toz şekerimi içine koyuyorum. İlave ediyorum böyle güzelce. Sonra yarım su bardağı irmik, 2 yemek kaşığımız beyaz un, 2 yemek kaşığı da nişasta ilave ediyorum. Bunları da böyle koyuyorum arkadaşlar. Sonra güzelce bunları güzelce böyle topaklanmaması için güzelce burada karıştırıp ondan sonra ocağıma alacağım bunu. Şöyle bir saniye. Şöyle. Çok güzel bir meyveli, harika bir tatlı tarzı bir şey olacak. Ama çok güzel olacak. Bak bunu size gerçekten garanti verebilirim. Çok hafif, çok rahatlıkla yiyebileceği, herkesin çok rahat yiyebileceği. Ben bunu ocağıma alacağım, pişireceğim. Ondan sonra bakın bir armut böyle küçük küçük doğradım, küp küp. Bir adet elma var bunun içinde. 2 tane muzumu böyle yuvarlak yuvarlak kestim. 2 tane mandalina. Bunları da şimdi minik minik doğrayacağım. Önce muhallebimi pişirdikten sonra bunları borcamıma doğrayıp keseceğim, yerleştireceğim. Daha sonra muhallebim epey soğuduktan sonra ılık bir şekildeyken meyvelerimin üzerine ilave edeceğim. Arkadaşlar şimdi muhallebimi güzelce pişirdim. İçine 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket vanilya ilave edeceğim. Biraz göz göz olana kadar kaynattım. Şimdi aldım bunu ve güzelce bunları iyice yağımı falan eriteceğim. İçine karıştıracağım. Bunu ondan sonra soğumaya koyacağım. Bu soğurken ben şimdi borcamıma meyvelerimi hazırlayacağım ve yerleştireceğim. Meyveli çok güzel bir hafif bir şahane bir tatlı olacak bu. Çok da basit, herkesin çok rahat da yapabileceği, evdeki olan malzemelerle, evdeki meyveleriniz her neyse evdeki bütün meyvelerden katabilirsiniz.
Ben bunu şimdi soğumaya alacağım. Arkadaşlar şimdi muhallebimi irmikli, unlu ve nişastalı muhallebimi soğumaya aldım. Şimdi borcamımı güzelce ıslattım. Farkındaysanız ıslak, güzel. Buna elma ve armut karışımımı şöyle meyvemi dökeceğim. Böyle güzel döktüm. Güzelce dibine ince ince doğradım. 2 adet muzum var. Onları da böyle her tarafını eşit şekilde yayacağım. Meyveli, bol meyveli. Artık mevsimin hangi mevsimse her mevsimde çok rahat yapılabilecek. Şimdi mandalinalarımı da böyle küp küp doğrayacağım içine. Çok büyük olursa iyi olmaz. Yani en azından çatala gelsin istiyorum. Çok rahat. Böyle yumuşacık, meyveli, güzel bir muhallebili tatlı olacak bu. Yani her türlü içinde meyvede olduğu için hem hafif olur, hem lezzetli olur. Vitamin, tabii ki kış vitamini. Soğuk mandalinalar soğuk algınlığına karşı tabii ki biliyorsunuz C vitaminidir. Mandalina, portakal, kivi, nar. Aslında narım da vardı biliyor musunuz? Keşke nar da şey yapsaydım ama narı da üstüne süslerim. Daha güzel olur. Çok güzel bir muhallebili tatlı bu. Çok hafif. Fırına da ihtiyacımız yok. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Böyle. Bu arada telefonuma da mesaj geliyor sanıyorum. Evet, bunları da böyle güzelce ilave ettim. Şimdi bunun üzerine soğuduktan sonra muhallebimi dökeceğim. Arkadaşlar şimdi bir paket muhallebimin üstüne krem şanti ilave ediyorum. Daha güzel olsun diye. Katmayabilirsiniz de. Ben öyle bir de denemek istedim. Ama bu mecburiyetiniz yok yani. Bir de yarım bardağa yakın süt ilave edeceğim. Ve bunu şimdi Arkadaşlar muhallebimi güzelce krem şantimi de koydum. Güzelce mikserden geçirdim. Şimdi meyvelerimin üzerine döküyorum bunları. Meyveli, güzelce muhallebili bir tatlı yapıyoruz. Hafif, herkesin çok rahatlıkla yiyebileceği. Şöyle. Güzelce böyle tepsime bunu yayacağım. Güzelce yerleştireyim, böyle. Evet. Krem şanti de ayrı bir lezzet verecek bence. Ben bunu yapmıştım. Krem şantili değil. Ama krem şanti de çok güzel bir lezzet verecek. Bundan eminim. Şimdi böyle. Arkadaşlar tatlım hazır. Muhallebili, meyveli, karışık tatlım hazır. Şimdi bunu dolabıma koyacağım. Sabaha kadar beklerse daha güzel olur. 2 saat, en az 2 saat bekletmemiz gerekiyor ama ben şu anda sıcak olduğu için, daha böyle çok yumuşak olduğu için sizlere kesip göstermeyeceğim. Ama çok güzel bir muhallebi oldu. Çok şahane bir şey oldu. Görüntüsü, lezzeti. Çünkü ben bunu ilk kez yapmıyorum. Birkaç kez yaptım. Çok da sevdik. Evinizde bulunan meyvelerle yapıyorsunuz. Çok bir zor bir şey de değil. Çok basit. Hemen muhallebinizi pişiriyorsunuz. O soğuyana kadar meyvelerini hazırlıyorsun. Ondan sonra da güzel muhallebiyi güzel boşaltıyorsun. Krem şanti isterseniz katıyorsunuz. Ben yağ kattım bir yemek kaşığı. Yağ katmayabilirsiniz de. Bir yemek kaşığı tereyağı kattım. Bir pakette vanilya kattım. Ama vanilya katarsanız tabii ki daha güzel bir lezzet olacaktır. Güzel bir yemeğimiz oldu. Çok da hafif, çok da güzel. Yemeğin üstüne, güzel çayın yanında bir misafirine hemen, yani toplam inanın hepsinin toplamı yarım saat ancak sürer yani sürmez. Ama ben yarım saat diyeyim size. Nevin'in ve Nurşen'in mutfağından bugünlük de bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.